Selam dostlarım, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün e, parifast nokta com'la karşınızdayım arkadaşlar. Tamamen yatırımsız arkadaşlar. E, şimdi sizlere kayıt bölümünü anlatayım. Sistemin içinde sizlere site içini anlatırım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim linke tıklayarak arkadaşlar bu sayfaya geliyorsunuz. Geldikten sonra aşağı iniyorsunuz. Buradan isim yerine isminizi yazıyorsunuz. Ee, arkadaşlar isminizi yazıyorsunuz, soy isminizi yazıyorsunuz ve Gmail adresinizi, e-mail adresinizi, ülkenizi, telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ve sonra arkadaşlar bir kullanıcı adı buraya yazıyorsunuz ve şifre ve aynı şifre tekrar buraya yazıp bunu tik yapıyorsunuz ve kayıt ol butonuna bastıktan sonra bunu tik yapıyorsunuz ve kayıt ol bastıktan sonra kayıt işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlanıyor arkadaşlar. Siteye kayıt e, olmuş oluyorsunuz. Şimdi hemen sitenin içine girelim. Evet arkadaşlar, girişimi yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar e, mevcut bakiyem beş nokta kırk dolarım var arkadaşlar. beş nokta kırk U S D arkadaşlar. beş buçuk dolara yakın bir param var arkadaşlar. Şimdi, şimdi para çek bölümü bastıktan sonra arkadaşlar burası para çekme yeri. Buradan T R X olarak çekebilirsiniz. Limit elli dolar ve buradan U S D T olarak çekebilirsiniz. Limit elli dolar. Yani minimum çekim elli dolar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar kayıt oldunuz, böyle bir e, girişiniz yaptınız, böyle bir sayfa geldi. Buradan arkadaşlar bu buradaki bakın buradaki üç tane e, çizgi var. Oraya e, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen tıklayalım. Bakın tıkladım. Buradan arkadaşlar bakın gösteriyorum. Üyelik planları var arkadaşlar bakın. E, üyelik planları bölümü. Şimdi bu üyelik planlarına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve üyelik planlarına tıkladıktan sonra bizleri böyle bir e, yere atıyor. Buradan arkadaşlar siz e, ilk bunu alacaksınız. Bakın V I P bir sıfır U S D T yazıyor arkadaşlar. Bunu alacaksınız. Buradan e, mevcut planım yazıyor zaten. Ben almışım. Buradan satın al çıkacak. Mevcut planımın burasında satın al çıkacak. Satın ala basacaksınız ve e, bu paketi satın alacaksınız ve bu paket sayesinde bir görev yapacaksınız ve bu bir görevden iki dolar kazanacaksınız. Evet. Evet, sonra onu aldığınız görev nasıl yapılır arkadaşlar? Tekrardan bu üç çizgiye tıklıyoruz. Buradan görev yap diyoruz. Tamam mı? Görev yap dedikten sonra bakın burada görev yap. Buradan görevler var bakın arkadaşlar. Görevlere basıyorsunuz. Ve buradan e, görevi yap diyor. Bakın bir sürü görev var arkadaşlar. Görevi yap, görevi yap, görevi yap. Alt alta geliyor. Burası bitince tekrardan yenileniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela en üstteki görevi yapa basıyorsunuz. Bakın ben bugün yaptım. Gözleri limit diyor. Görevi yaptıktan sonra arkadaşlar e, üstte bir e, kutucuk var. O kutucuk doluyor arkadaşlar. Ve sonra size bir toplama işlemi soruyor. Toplama işlemini yaptıktan sonra hesabınıza iki dolar e, geliyor arkadaşlar. Bu direktman burası U S D oluyor iki dolar.
E, yirmi dört saatte bir arkadaşlar burayı e, görev yapabilirsiniz. Günde bir defa ve zaten oluyor. Referans bölümü var arkadaşlar. Referans bölümünde anlatayım size arkadaşlar. Sisteme, sisteme bir kişi davet ederseniz o bir kişi e, görev yapa gelirse bu görevlerden herhangi her gün bir tanesini yaparsa görev başına sıfır nokta yirmi dolar alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın e, kayıt ettiğiniz e, insan arkadaşınız buradaki her görevi yaptığı zaman bakın mesela bu görevi yapı yazıyor. Bugün yaptı mesela size sıfır nokta yirmi dolar geldi. Yarın aynı şekilde sıfır nokta yirmi, sıfır nokta yirmi referans e, sayesinde geliyor arkadaşlar. Bir arkadaşınızı, yüz arkadaşınızı davet ederek bu e, çekime hemen ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir arkadaşınızı davet edin. Her gün gelsin görevi yapsın arkadaşlar. Sizlere de sıfır nokta yirmi dolar fazladan kazanın arkadaşlar. Eee şu anda arkadaşlar dün ben yapmıştım görevi, bir de bugün yaptım. iki iki dört dolarım var. bir nokta kırk U S D T de arkadaşlar referanstan aldım arkadaşlar. Normalde dört dolarım vardı. bir nokta kırkı da referanstan aldım arkadaşlar. Para yatırmanızı önermiyorum. Para falan yatırmayın arkadaşlar. Bakın buradan e, göstermeyeceğim. Para falan yatırmayın arkadaşlar. Yatırımsız deneyin. Bu tarz sistemler Ponzi'dir biliyorsunuz. Hemen patlar gider. Paranıza yazık olur arkadaşlar. Yatırımsız deneyin. Burası elli, elli U S D ulaşınca şimdi para çeke basın. E, U S D T ya da T L X olarak paranızı çekin arkadaşlar. Ödeme kanıtını da sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ödeme kanıtı yerine geldik. Bakın gördüğünüz gibi parifast nokta com. Ee, bakın sizlere göstereyim. Bakın elli U S D T tamamlandı gördüğünüz gibi yazıyor. Diğerini göstereyim. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar elli U S D T e, depozito gördüğünüz gibi gelmiş arkadaşlar. O yüzden e, site ödeme yapıyor. Gördüğünüz gibi tamamlandı ve elli U S D T e, gelmiş. E, yani böyle arkadaşlar. sekizi kırk iki bakın. Saat kaçta? sekiz otuz yedide e, çekim talebi vermiş arkadaşlar. Saat sekizi kırk ikide gelmiş. Gördüğünüz gibi sekiz kırk ikide gelmiş. Bugün sekizi kırk ikide üç dört dakikada e, gelmiş e, çekim talebi. E, beş dakikada falan e, çekim talebini almış. Arkadaşlar böyle bir sistem, yatırımsız deneyin. Günlük iki dolar kazanın. E, yirmi beş günde yatırımsız olarak elli dolar ediyor zaten. yirmi beş günde elli dolar çekersiniz. Referans kasarak arkadaşlar beş günde de yaparsınız. Bir günde de yaparsınız. Referansa bağlı tamamen. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, yeni videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.